Arkadaşlar selam, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Çok uzun zamandır sizlerle görüşemedim. Bunun bir sebebi vardı çünkü bu deprem mevzuları oldu. Deprem mevzularından sonra okullar uzaktan eğitime geçti. Ben de dedim ki madem uzaktan eğitim oldu, en azından bana bir katkı sağlasın diyerekten bir işe girmeye karar verdim ve işe girmiştim. O işte çok fazla vaktim olmuyordu. Benim için de çok güzel, farklı bir deneyimdi. Hem biraz yorucu hem sevindirici, güzel, farklı bir deneyim yaşadım. Size biraz ondan bahsedeceğim. Neden böyle 5-6 ay boyunca yoktum, neler yaptım, geri döndüm. Ya aslında burayı hiç bırakmamıştım açıkçası. Zaten burayı bırakmayı hiç istemiyordum. YouTube'a video çekmeyi çok seviyorum. Hani burayı bıraktı olarak düşünmeyin. Çünkü ben burayı çok seviyorum. Buraya video çekmeyi çok seviyorum. O yüzden burayı hiç bırakmadım. Ara ara küçük reels'ler atıyordum. Hala atmaya devam ediyorum. Atmaya da devam edeceğim. Yine videolar çekiyorum. Videolar çekmeye devam edeceğim. Birlikte kitap okuyacağız. Ben okuduğum kitapları önereceğim. Sizler bana öneride bulunacaksınız. Okumamı istediğim kitap varsa onları söyleyeceksiniz. Beraber bir sürü kitap okuyacağız. Kameranın açısını değiştirdim ama bir şey fark etmedi sanırım. Neyse. Şimdi size nerede çalıştım, neler yaptım onları anlatayım biraz. Ben Ünlevel diye bir şirkette işe girdim. Burada Konya'da fabrikası vardı. İlk çalışma hayatım fiziksel olarak ve fabrikada ilk kez çalışacaktım. Benim için hiç bilmediğim bir ortam ve yepyeni kişiler, hiç böyle hayalimde yoktu yani, öyle söyleyeyim size. Hayal derken düşünmüyordum açıkçası. Neyse ben işe girdim. Yeni yeni insanlar tanıdım. Ne yapacağımı öğrendim ama ilk girdim diyorum ki Allah'ım ben burada ne yapacağım? <laughs> Hani benim burada ne işim var öyle düşünüyordum. Daha sonra orada benim yöneticilerim, yani benim üstümdeki abiler sağ olsunlar çok yardımcı oldu. Özellikle Cumhur abi, buradan abi sana sevgilerimi gönderiyorum. <laughs> Bana gerçekten her anlamda çok yardımcı oldu. Hem iş konusunda hem hayatım konusunda bana çok güzel değerler kattı. İlk iş yerimde beni böyle hani en ufak bir kötü, olumsuz bir olayda moralimi bozmamak için veya farklı olabilecek şeyleri kendimi hazırlayabilmem için bana Cumhur abinin çok yardımcısı oldu. Bayağı güzel güzel de sohbetler ettik. <laughs> Her anlamda güzel sohbetimiz vardı. Şu an işten çıktım ama çok özlüyorum sizleri gerçekten de. Hani vardiyalı olay beni çok yormuştu. Gerçekten hani çok yordu ama asla girdiğime pişman değilim. Asla tanıdığıma pişman değilim. Cumhur abi olsun, Mesut abi olsun. Gerçekten çok güzel insan. Mesut abi de bana bu YouTube videolarımı görüyordu ve hep şey diyordu. Afşin ben sana inanıyorum. Çok güzel yerlere geleceksin. İyi şeyler başaracaksın diyordu. Gerçekten Çok böyle bana inandılar, beni desteklediler. Çok sağ olsunlar. Hatta Cumhur abiyle de aramızda çok abi kardeş bağı oldu yani öyle diyebilirim. Hatta Cumhur abiye ben kitaplar veriyordum. Cumhur abi de okuyordu. <laughs> Güzel zamanlardı. Ben Unilever'de ne yaptım ondan bahsedeyim biraz. Unilever bu arada çok iyi bir şirket. Çok güzel. Bütün iş güvenliği konusunda her şeye çok dikkat ediyorlar. Umarım burada kullanıyorum isimlerini ama bir sorun olmaz. Hani fabrikada çalışıyoruz. Fabrika içerisinde çalışıyoruz ama kesinlikle zaten size oraya özel kıyafetler giymemiz gerekiyor. Baretlerimiz, eldivenlerimiz, gözlüklerimiz, her şeyi takmamız gerekiyor ve bu tamamen orada aslında işten çok sizin sağlığınıza çok da benim için önemli bir etken oldu. Büyük bir etken oldu. Neden? Çünkü ilk defa fabrika ortamına gidiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Bir taraftan şöyle mi olacak, böyle mi olacak düşüncesi yoktu. Tamamen kendimi güvenli bir yerde hissediyorum. Zaten kartlarla birlikte falan giriyorduk. Çok güzel, çok temiz, gayet güzel bir yerde. Unilever'i de bilmiyorsanız bu arada Unilever'i araştırın. <laughs> Size bir katkısı olur böyle hep kitap, hep kitap nereye kadar. Unilever markası aslında herkesin evinde olan bir marka. İşte Omo, Domestos, Yumoş bunları üreten bir marka arkadaşlar. İngiliz Hollanda menşeli bir şirket. Bakarsınız belki ben de orada ileride reklamcı olurum, bilemeyiz. <laughs> Neyse, genel olarak hani orada çalıştığımdan dolayı, vardiyalı çalıştığımdan dolayı çok buraya vakit ayıramıyordum. Çok fazla kitap okuyamıyordum ama tekrar tekrar döndüm. Instagram'a da döndüm, TikTok'a da döndüm, YouTube'a da döndüm, kitap okumaya da döndüm. Tekrar sizlerle sohbet etmeye, kitap okumaya başladım. Bu video şöyle tekrar yeniden tanışıyormuş gibi bir videomuz olsun. Ben şu an Ölümcül Oyuncaklar serisini okuyorum ve ilk 3-4 kitabı çok güzeldi ama 5. kitabı beni o kadar sıktı ki yani Clary ve Jace o kadar mallar ki dünyada sanki sadece kendileri var. Çok salakçaydı yani, bunu bir sonraki videoda anlatırım. O beni çok boğdu. Yeni kitaplar aldım. Yeni seriler tamamladım. Yeni Epic Fantastic aldım. Bir sürü kitap sizi bekliyor, beni bekliyor. Birlikte okuyacağız, yorumlayacağız. Hepsini yapacağız. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz. Bu video biraz konuşma oldu. Nerelerdeydim, ne yaptım yine tekrar söylüyorum. Bunların üzerine bir konuşma oldu. Biraz da kısa oldu açıkçası. Yeniden beni desteklemeye başlarsanız, videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Arka planda böyle çok şey yapamadım ya arkadaşlar. Ne denir ona, güzel bir arka plan bulamadım. Sadece kitaplığım burada, şurada <laughs> şey var. Ne bunun adı? Tripod var, dolap var küçük böyle. Normal aile evinde video çekiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Bu benim doğal halim. İzlem böyle izlesin. <laughs> Sizleri çok seviyorum. Kitaplarda, mangalarda, dizilerde ve filmlerde görüşmek üzere. Yepyeni bir videoda karşınızda olacağım.